Anketlerde yüzde altmış yedi ile yetmiş beş arasında fırsatını bulursam yurt dışına gitmek, oraya yerleşmek ve orada kalmak istiyorum diyor. Bu memleketin en büyük beka sorunu bu. Bu beka sorununu kendimize inanarak, e, arkadaşlarımıza inanarak, gençlere inanarak ve ülkenin geleceğinde iddia koyarak var olacağız. Tabii sözüm meclisten dışarı tam burası için. Buradakiler siyasette var olmaya, kendi geleceklerine ve kentlerinin geleceğine katkı sağlamaya inanmış ve hep birlikte siyaset yaptığımız çok kıymetli arkadaşlar. Ben sesimin eriştiği, sözümüze değer veren tüm gençleri hangi görüşten olurlarsa olsunlar siyasete davet ediyorum. Uygun görmeleri durumunda da Cumhuriyet Halk Partisi'ne davet ediyorum. Ben partinin genel başkanı olarak sorumluluğum sizlerden az. Çünkü partinin kurucusu Cumhuriyeti bana emanet edip gitmedi. Demedi ki Cumhuriyet, Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanlarına emanettir. Büyükşehir Belediye başkanlarına emanettir. Genelkurmay başkanlarına emanettir. Orduya bile emanet etmedi. Başkomutanı olduğu orduya emanet etmek en kolayıydı. Ama siz gençlere emanet etti. Biz de sizlere inanıyoruz. Sizlere güveniyoruz. Cumhuriyet size emanettir. Cumhuriyet Halk Partisi de sizin partinizdir. Her iki emanete de sahip çıkmanızı bekliyoruz. Benim bütün okuduğum araştırmalarda gençler, beş yıl önce Ekrem İmamoğlu'na oy vermiş gençler tekrar veriyor ama vermemiş gençlerin de çok önemli bir kısmı yöneliyor. Ben çok inanıyorum, çok güveniyorum ve bu seçimde bütün gençleri, bütün gençleri her yaştan Atatürk'ün gençlerine emanet ediyoruz. Bütün kadınları önce Türkiye'nin tam yarısı olan kadın seçmenlere, sonra da ben Atatürk'ü seviyorum, Cumhuriyet'e sahip çıkıyorum diyen herkese bütün kadın adayları e, emanet ediyoruz. Gençlere ve kadına oy vermek, Cumhuriyet'e oy vermektir. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ortaya koyduğu vizyona oy vermektir ve yarınlardaki genç Türkiye Cumhuriyeti'nin başaracaklarına en önemli vizyona oy vermektir. Ben bütün genç adaylarımıza ve bütün kadın adaylarımıza, bilhassa da genç kadın adaylarımıza çok inanıyorum. Hepsini başta gençlere, kadınlara ve her yaştan Cumhuriyet'in gençlerine emanet ediyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'nde gençlerle ilgili adımların atılması bugün başlamadı. Önceki Genel Başkanımız Sayın Kılıçdaroğlu döneminde gençlik kotası ve kadın kotasının tüzüğe girdiğini hatırlayalım. Bir de tabii benim en önemli beklentim seçilen Genç belediye başkanlarına ve belediye meclis üyelerine bütün gençlik kollarının büyük bir imeceyle destek, destek olmalıdırlar, olmalarıdır. Objektif başarı kriterleri getireceğiz. Ben beş yılın sonunda şunun ölçülebilir olmasını çok istiyorum. Gençlerin yönettiği belediyelerde şu, şu, şu kriterler daha iyi tutmuş. Gençler bu işi daha iyi yapmış. Sizlerin en çok önünü açacak olan şey sizlerin başarısı olacaktır diye düşünüyorum. Kendi geleceğinize el koymanızı bekliyoruz. Ben genel başkan olarak gençler hangi yetkiyi, hangi güvenceyi, hangi tüzük güvencelerini, hangi program tanımlamalarını istiyorlarsa onun önündeki her türlü engeli kaldırmak için size dayanışma teklif ediyorum, söz veriyorum ve bu değişiklikleri hep birlikte yapmanızı bekliyorum. kırk yaşın üzerindeki bütün siyasiler tasfiye olacak, kırk yaşın altındakiler bütün parti, ben o darbeye teslim olurum dedim. AK Partisi, M H P'si, DEM'i, İYİ Partisi, kırk yaş üzerinin tamamı gitsin, bütün partilerde kırk yaş altı siyasetçiler kalsın, ben bu darbeye razıyım dedim. Atatürk'ün partisi, Cumhuriyet'in partisi, Türkiye'ye demokrasiyi getiren parti, cinsiyet ayrımcılığından kurtulduğunda ve yaş meselesi artık toplumdaki yaşla denk olduğunda, ben yaşlıları dışlayalım demiyorum, yaşlılar da olsun, belli bir yaşın üzerindekiler de olalım ama Türkiye otuz beş yaşındaysa, otuz dört yaşındaysa Cumhuriyet Halk Partisi de otuz dört yaşında olacak. Şu anda kırk üç yaşındayız. otuz dörde çekene kadar mücadeleye devam edeceğiz. Bütün gençleri siyasete meraklı olsun ya da müdahaleye meraklı olsun siyasete, söz söylemeye meraklı olsun, C H P üyesi olmaya ve dijital demokratik katılım platformlarında yerlerini almaya davet ediyoruz. Bir yıl sonra eğer amaçladığımızı başarabilirsek bu katılımcılığı, bütün dünyadaki siyasi partiler Cumhuriyet Halk Partisi'ni, C H P'deki dijitalleşmeyi ve C H P'deki gençleşmeyi